Selamlar sevgili hobidaşlar. Bugün Fuego kamışları anlatmak için karşınızdayız. Fuego kamışların, spin kamışlardan bahsediyorum. İki tane versiyonu var. Bu Fuego kamışlarda ne gibi Daiwa teknolojileri kullanılıyor? İki varyasyonun işte boy, gramaj, ağırlık vesaire bunları anlatıp bu kamışı almayı düşünen kişiler hakkında kişilerin fikirlerine katkıda bulunmaya çalışacağız. Şimdi Daiwa Fuego kamışın iki tane versiyonu var. Önce versiyon özelliklerini anlatalım. Sonra da Fuego kamışlarda kullanılan Daiwa teknolojilerini anlatalım. Birincisi Fuego kamışlarda iki tane versiyon var. Birincisi 2.74 boy, 14.42 gram aksiyon değeri, yani 14.42 gram atarı olan spin kamışı. İkincisi de 2.44 boy ve 7.28 gram aksiyon değeri olan, yani atış kabiliyeti olan ikinci versiyonu. Bunların notlarıma bakacağım. Bunların 2.44 boyu olan 7.28 gram aksiyonu olan kamışın kapalı boyu 127 santimmiş arkadaşlar. Kapalı boyu 120 santim. Toplam ağırlığı 109 gram. Toplamda 9 tane halkadan oluşuyor. Aksiyon değeri 7.28 ve açık boyu da yani birleştirilmiş halde 2 metre 44 santim, 244 santim. Diğer versiyon olan 14.42 atarı olan 2.74 kamışın kapalı boyu 142 santimmiş arkadaşlar. Yine iki parçadan oluşuyor. Yine 9 tane halkası var. Bunun ağırlığıysa, toplam ağırlığıysa 138 grammış. Toplam ağırlığı 138 gram. Şimdi Fuego kamışların detaylarına girdiğimiz zaman işte V-joint ek yerleri, V-joint özellikli, HVF yani high volume karbon deniyor. Yüksek yoğunlaştırılmış, yüksek yoğunluklu karbon anlamına gelen bazı teknolojileri var. İşte Fuji donanım kullanılmış vesaire vesaire. Bunları anlatacağız ama önce görsel kısma gelelim. Gördüğünüz gibi bordo ve kırmızı ağırlıklı bir kamış. İlk halka yapısı 2.44 olan 7.28'de daha ufak doğal olarak. 2.74 14.42 olan kamışta ise daha büyük bir halka var. Dolayısıyla 2.44 olan kamışı 3000'lik bir makineyle, maksimum 3000'lik bir makineyle kullanabilirsiniz. 2.74 boy 14.42 aksiyonu olan kamışı ise versiyonu ise hem 3000'lik hem de 4000'lik bir makineyle kullanabilirsiniz. Evet, 2.44 boy 7.28 aksiyonu olan Halka yapısı itibariyle maksimum 3000'lik makinelerle 2.74 boy 14.42 aksiyon değeri olan Fuego spin kamış versiyonu ise hem 3000'lik hem de 4000'lik makinelerle kullanılabilir. Bir önceki videomuzda zaten Fuego makineleri anlatmıştık. Orada 3000'lik 4000'lik makineleri de tanıtmıştık. Hangi versiyonu kullanacağınızı oradan da seçebilirsiniz. Ya illa Fuego kullanmak zorunda değilsiniz tabii ki. Yani 3000'lik ve 4000'lik makineler bu kamışlarda kullanımı uygun. 2.44 boyundaki Fuego versiyonunda 3000'lik maksimum diyoruz ama ya 2500'lük bir makine de kullanılabilir ama 1000'lik lrf makinesi, 2000'lik lrf makinesiyle bu iş olmaz arkadaşlar. Bunları başka videolarımıza defalarca anlattık. Tekrar söylüyorum. Spin makinesi, yani spin kamışı spin makinesi takılacak. <clears throat> Şimdi şöyle bizim kıstasımız şu. Şöyle üst üste koymaya çalışayım. İki kamışın bakın makine takılan yerleri eşitlendiğinde sağdan ve soldan üstteki kamış 2.44 olan kamış, özür dilerim 2.74 14.42 olan kamış, alttaki kamış da 2.44 7.28 olan kamış. Birinci parça bu. Alt parçanın, makinenin takıldığı parçanın kıyaslamasını yapabilmeniz adına gösterdim. 2.74 olanın tabii ki sap kısmı biraz daha uzun ama EVA kısımda, tam önümde duran makinenin takılacağı kısımda bir fark yok. Dipçik kısmındaki EVA'da biraz uzantı var ve dolayısıyla boy hasebiyle ilk parça daha uzun. İki kamışta da, yani Fuego'nun tüm kamışlarında şuradaki şu halka var. Yakından görünüyordur ya da burayı yaklaştırırsın. Şu halka var arkadaşlar. Buraya işte maketinizi ya da iğnenizi takmak için kullandığımız bir halka. Kamışlarda ürünlerin Daiwa model numaraları çok önemli. Bir karışıklığa yer vermemek için. Açıklamada bu model numaralarını işte FU902, FU802 gibi başlayan model numaralarını açıklamalarda, videonun açıklamasında bulabilirsiniz. Şimdi tabii bu bir saha testi değil, sadece ürünün teknik özelliklerini anlatmaya yönelik bir video çekiyoruz. Kapalı alanda yapabildiğimiz kadarıyla. İki versiyonu var dedik Fuego kamışın. İşte halka yapılarını, ikisi de halka yapılarını şöyle anlatalım. K halka değildir. Normal bildiğimiz spin kamışlardaki standart Fuji donanım tabii ki. Hemen şuna bakayım. Aynen Fuji donanım. O-rings dediğimiz standart O-rings'ler var. Yani o halkalar var. Makine yatağı da Fuji, halkalar da Fuji. Şimdi gelelim Daiwa'nın Fuego serisi kamışlarda kullandığı teknolojilere. Notlarımı almıştım. Ayırmayacağız. Hem 2.44 versiyonunda hem de 2.74 versiyonunda aynı teknolojiler var. Birincisi Kamışın yapısı, yani karbon HVF dediğimiz yüksek yoğunluklu fiber karbon. Açıklayacağım ne olduğunu biraz sonra. Fuego kamışlarda X45 dediğimiz Daiwa'nın çok özel bir teknolojisi bu. Anlatacağım onu da. X45 sargısı kullanılıyor. Fuji donanım dedik, yani halkalar Fuji ve makine yatakları da Fuji VSS makine yatağı kullanılmış. Bunu da anlatacak bir şey yok. Fuji dünyada sadece halka ve makine yatağı üreten ve her markaya, Shimano'ya, Okuma'ya, ne bileyim işte Daiwa'ya, Ryobi'ye, her markaya halka ve makine yatağı satan, veren bir üretici. Sadece bu işi yapıyor. Eva sapları söyledik. Tutamaçlar çok başarılı. Fuji makine yatağının çevresi de tamamen Eva. Elinizde kaymazlığı sağlayacak ve el şeklini zamanla elinizde oturacak bir yapıya sahip. Ve ek yerlerinde de V-joint dediğimiz, yani şu kısım, bunu basitçe göstereyim size. Şurada V-joint dediğimiz bir teknoloji kullanılmış. Şimdi ne olduğunu anlatacağım size. Yani Daiwa'nın Fuego kamışlarının iki versiyonunda da bu teknolojiler var. Şimdi X45 ile başlayalım. X45 nedir arkadaşlar? X45'i Daiwa şöyle anlatıyor. Yani karbon bu şekilde sarılıyor ve bu şekilde sarılıyor. Birbirine 90 derece açıyla iki kat sarıyorlar. Bu iki kattan sonra diyor ki, bir de diyor bu 90 derece birbirine sarılmış iki katın üzerine diyor biz 45 derece açıyla bir sargı yapıyoruz. Zaten göreceksiniz, Melih koyacak onu da, o yapıyı. Böylece ne oluyor? Kamışta şöyle bir yapı oluşuyor arkadaşlar. Bu X45 sargı sayesinde. Kamış hem bu şekilde esniyor hem bu şekilde esniyor. Yani daha anlayacağınız şekilde şöyle göstereyim. Kamışı şöyle düşünün. Kamışta şu şekilde bir esneme var ve bu şekilde de bir esneme var. İşte X45'te şu şekilde de bir esneme olabiliyor. Bu çapraz sargı sayesinde. Yani mücadele esnasında şu şekilde, şu şekilde ve şu şekilde ipi alın, ipi tutun ve şu şekilde büktüğünüzü düşünün herhangi bir yapıyı. İşte X45 teknolojisi olan Daiwa kamışları bu şekilde de çapraz esnemeye de müsait. Bu size ne sağlıyor? Diyor ki Daiwa mühendisleri X45 olan X45 sargı kullandığımız kamışlarımızda diyor bias karbon kullanıyorlarmış ve gerçek anlamda tam bir esnekliğe kavuşturuyormuş kamışı. Yani balık mücadelelerinde gayet gönül rahatlığıyla büyük balıklarla da mücadele ederken bu esnekliği kullanabiliyorsunuz. Şimdi X45 bu. Başka birçok kamışında da var.
HVF neymiş? HVF karbon teknolojisi arkadaşlar. High volume fiber deniyor buna. Yani yüksek yoğunluklu fiber. Bunun SVF'si de var. Süper yoğunluklu fiber. İşte her kamışa farklı farklı teknolojiler kullanılıyor. Fuego'da HVF yani yüksek yoğunluklu fiber kullanılmış. Bu da şu şekilde açıklıyorlar. Diyorlar ki sıcak polimerleştirme esnasında, yani sıcakla bu reçine işlemleri yapılırken karbon oranını mümkün olduğunca yükseltip yapıştırmak için kullandığımız reçine oranını mümkün olduğunca azaltarak çoğunluğu, yani yüksek oranda karbon kullanılarak bir yapıştırma sağlanılıyor. Umarım anlatabildim. Anlatabildim mi Melih? Yani normalde sıradan bir kamış düşünüyor ya da sıradan bir, evet bir sürü kamış karbon ama işte reçine bir birim, karbon bir birim karıştırılıyor. Bir işte kumaş yapılıyor, bu bükülerek sarılıyor. Diyor ki hayır diyor, biz diyor HVF teknolojisinde reçine miktarını minimumda, karbon miktarını maksimumda, o ölçekleri söylemiyor tabii, o formüller sır. Bunları maksimum miktarına tutarak bir reçine yapıyoruz. Bir karbonla reçineyi karıştırarak bir kumaş, yani karbon kumaşı, karbon liflerini bu şekilde oluşturuyoruz ve bunlarla sargı yapıyoruz. İşte buna HVF diyorlar. Bu oranlar değiştikçe SVF gibi bir sonraki versiyonda çıkıyor. Fuji dediğim gibi anlatmaya gerek yok. Fuji halkalar ve Fuji makine yatağı kullanılıyor. Birçok markada bu var. Daiwa'da bazı modellerinde bunu kullanıyor. Daha üst versiyon bazı, kısaca geçiyorum, AGS teknolojisi kullanıyor mesela Daiwa. Şu kılavuz da metal falan değil, Fuji falan değil. Daiwa'nın kendi geliştirdiği Air Guide sistem dediğimiz tamamen karbon. Onunla ilgili de bir kamış anlatırız mutlaka. Diğer teknolojide V-Joint dediğimiz, yani şu ek yeri için kullanılıyor bu teknoloji ismi. Her kamış, spin kamış, her spin kamış, iki parça oluşan spin kamışın bir ek yeri olmak zorunda. Daiwa diyor ki ben diyor bu kamışta V-Joint teknolojisini kullandım. Yani V-Joint, V eklemleme gibi tercüme edilebilir. V ek yeri gibi tercüme edilebilir. Şimdi bakın bu kamış büküldüğünde veya atış esnasında veya mücadele esnasında, elle bunu yapmıyorum, elle yaparsam kırılır. Ama misine bağlı olsa, ucunda da bir ağırlık olsa her halka eşit güç uygulayacağı için parabolik bir yapıda kamış bükülür ve problem yaşanmaz. İşte burada V-Joint şunu sağlıyor. Bu ek yeri normalde birbirine girdiğinde farklı yapılarda, başka modellerde, başka markalarda V-Joint olmayan kamışlarda burada bir sertlik oluşuyor ve o eğimi kalemle çizsem onu gösterebilir miyiz? Ya da sen o teknolojiyi gösterecek misin? Yani şöyle söyleyeyim. Bir esneme olduğunda burada bir katılık, sertlik oluşması yerine V-Joint, yani şöyle bir bükülme yerine Tam doğrusal, yani düzgün bir parabolik yapı. Burası da bir ek yeri gibi değil de kamışın kendi bütünüymüş gibi hareket ederek bir bükülme sağlıyor. V-joint teknolojisi de yine bias karbondan yapılıyor ve şu, burada bir bakın bu şekilde birbirine giriyor ya. Girdiğinde tekrar anlatıyorum. Şu içte kalan parça, şu da dışta kalan parça. Şu V-joint yani V eklem yeri birbirine girdiğinde dıştaki parça içteki parçaya bir baskı uyguluyor ve bir şekil alıyor. Böylece işte bu tam karbon, bunu tabii gözle göremiyoruz. Yani mikro oranda olan şeyler bunlar. Bu ek yeri gibi değil, kamışın bütünü gibi bir hale geliyor. Sonra bu üzeri çıkartıldığında, üzerindeki baskı kaldırıldığında bu V-joint ek yeri yani bias karbon eski, üzerindeki güç kaldırıldığında eski haline geliyor. Böyle bir teknoloji V-joint. Büyük oranda kamışın tek parça gibi hareket etmesini sağlıyor. Bu da Fuego kamışların son teknolojisi. Esneklik üzerine, sertlik üzerine çok sorular geliyor ama bu çok değişken bir kavram. Bana göre çok yumuşak. Mesela ben Tournament 2.44 14.42 ile avlanıyorum. Bana göre orta sert bir kamış. Başka biri eline aldığında ooo müthiş sert falan diyebiliyor. Ya da işte Fuego 14.40 bence sert bir kamış, orta sertlikte yine bir kamış. Ama 7.28'i yumuşak bir kamış. Biri 7.28'i eline alıp o çok sert bir kamış diyebiliyor. Sertlik ve yumuşaklık kavramı arkadaşlar kesinlikle kişisel bir şey. Sizin hissiyatınızla alakalı. Bazısı öyle kullanmayı seviyor, bazısı böyle kullanmayı seviyor. Onun için sertlik, aksiyon vesaire bu bilgilere girmiyoruz. Yani çünkü benim önereceğim, ben bu kamış sert aksiyonlu bir kamış demem. Yani sert aksiyonlu diyebiliriz de çünkü aksiyon değerleri veriliyor. Sert bir kamış ya da yumuşak bir kamış demem tamamen kişisel bir yorumdur. Onun için bu yorumlara girmiyorum. Fuego'nun iki tane spin kamışı hakkında verebileceğimiz bilgiler bunlar. Teknolojileri bunlar. Benim şiddetle tavsiye ettiğim orta segment, orta üst segment bir kamış. Kullananlardan çok olumlu yorumlar alıyoruz. Canlı izlemek, dokunmak, test etmek istiyorsanız da buyurun İstoç'ta Balık Saati 4. Ada 82 numarada stoklarımızda mevcut. Gelip görebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi ve neydi? Like atmayı unutmayın.